Mutfağa Dair kanalına yeniden hoş geldiniz. Bugün harika bir midye baklava hazırlıyoruz. İlk şerbetini hazırlayacağız. Şerbeti için tencerem içerisine 4 su bardağı toz şekerimi alıyorum. Ben klasik su bardağı kullandım. Üzerine 5 su bardağı su. Karıştıralım ve şerbeti ocağın üzerine alalım. Ocağın üzerinde şeker eriyene kadar devamlı karıştıralım. Ve orta ateşte 10 dakika kaynattıktan sonra içerisine bir dilim limon koyalım ve 5 dakika daha kaynatarak soğumaya alalım. Arada oluşan köpüğü mutlaka alın. Hamur için yoğurma kabı içerisine 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, çeyrek çay bardağı oda ısısında su, bir tane yumurta, 1 yemek kaşığı oda ısısında tereyağı veya margarin. Bu malzemeleri ilk olarak karıştıralım. Ardından unumu ilave etmeye başlıyorum. Unu biraz ilave ettikten sonra içerisine 1 paket kabartma tozu ve 1 tatlı kaşığı elma sirkesi, isterseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Karıştırmaya başlayalım hamuru. Ben toplamda yavaş yavaş ilave ederek 4,5 su bardağına yakın un kullandım. Ama siz yine de kontrollü olun. Unun kalitesine göre kıvam değişiyor. Elle yoğurdum ve kıvam bu şekilde. Tezgahımda da hamurumu 5 dakika yoğuruyorum. Mutlaka bu işlemi yapın. Bu sayede yapımı çok basit kat kat baklavalar yaparsınız. Hamur yoğurduktan sonra 12 eşit bezeye ayıracağım. Tek tek uğraşmadan 12 bezeyi üst üste koyarak hazırlıyoruz bu baklavayı ve kat kat oluyor. Tek tek hamuru açmanıza gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi hamurun kıvamı oldukça iyi. Bir tane tabağın içerisine alarak üzerini streçle kapatıyorum ve 15 dakika dinlendiriyorum. Tezgahıma çok az nişasta aldım ve bezemi yerleştirdim. Bezemin üzerine çok az nişasta alarak merdane yardımıyla hamuru tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. 12 tane bezeyi aynı şekilde aynı boyutta açarak üst üste koyacağız ve aralarına mutlaka bolca nişasta serpiştirin. Açarken mutlaka nişasta kullanın. Yoksa baklavanız kat kat ve çıtır çıtır olmaz. Diğer kalan bezeleri de aynı şekilde yaparak üste yerleştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamur çok kolay bir şekilde açılıyor. Sizlere bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hepsini açtım ve bu şekilde elimle bastırıyorum ki her tarafı eşit dağılsın. Mutlaka bu işlemi de yapın. Şimdi merdane yardımıyla tekrar hamurumuzu açacağız. Üzerine tekrar bolca nişasta serpiştiriyorum ve açmaya başlıyorum. Hamur dinlendikçe daha kolay açılıyor arkadaşlar. Ama bu işlemden sonra hemen yapmaya başlayın. Yoksa nişasta hamuru çeker.
Eşit bir şekilde açılacak şekilde her tarafını merdane ile açmaya başladım. Boyutunu görüyorsunuz. Şimdi size hamurun kalınlığını göstereceğim. Bu kalınlıkta ideal. Ters çevirelim. Düzgün yer altta kalsın. Bu şekilde kenardan başlayarak çok sıkı olmayacak ve çok da gevşek olmayacak şekilde rulo haline getiriyorum. Bu şekilde yapın ki her tarafı eşit bir şekilde olması için. Bir tarafı ince, bir tarafı kalın olmasın. Kenarları da düzeltin. Herkesin yapabileceği çok kolay baklava tariflerinden bir tanesi oluyor. Şimdi bir parmak genişliğinde kesiyorum. Midye baklava oldukça pratik baklavalardan bir tanesi oluyor. Mutlaka sizler de bu tarifi denemelisiniz. Kesmiş olduğum parçaları merdane yardımıyla genişletiyorum. Çok inceltmenize gerek yok. Arasında ceviz yerleştiriyorum. Cevizleri dişe gelecek şekilde kestim. Ve çok bastırmadan kenarlarını kapatalım. Görmüş olduğunuz gibi oldukça basit ve hızlı bir tarif oluyor. Bu baklavayı hazırlamak yarım saat 45 dakikanızı almıyor. Ceviz yerine fındık veya fıstık da kullanabilirsiniz. Hepsini tamamladım ve tepsime dizdim. 2 tepsi baklava çıkıyor bu tarifle. 200 gram tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağını karıştırıyorum. Tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz tereyağı yerine. Her bir tatlının üzerine gelecek şekilde birer yemek kaşığı hazırlamış olduğum yağ karışımından döküyorum. Bu yağ oldukça yeterli oluyor bu tarif için. Mutlaka her tarafına yağ gelmeli ki rahat bir şekilde kızarsın. Baklavamı önceden ısıtılmış 180 derece fırında üzeri nar gibi kızana kadar pişirmeye gönderelim. Tatlım fırından çıktı. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel pişti ve kabardı. Altı da bu şekilde. Tatlının ilk sıcaklığı çıktıktan sonra soğuk şerbeti her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Şerbetin yarısını diğer tepside kullanacağım. Göz kararı ayırıyorum. Şerbet tatlının her tarafına gelmeli. Görmüş olduğunuz gibi harika gözüküyor midye şeklinde ve herkes bu tarifi kolay bir şekilde yapabilir. Diğer tepsim de fırından çıktı. Onun da şerbetini ilave ediyorum. Şerbette 1 saat kalması yeterli oluyor. Çünkü çok ince bir baklava olduğu için hemen şerbetini çekiyor. Siz de 1 saat sonra servis yapabilirsiniz baklavanızı. Ben servisinde filante fıstığı kullandım. Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.